Yok. Kesin bir tuhaflık var bu işte. Esin'in hali, tavrı, sonra o kapının önündeki valizler filan. Abla, bunlar boşanıyor filan olmasınlar Allah korusun.
Arzu sen karışma. Aile meseleleridir. Karı koca arasına girilmez kızım. Sonra sen kötü olursun.
Doğru. Aa, Meltemciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Meltem biz seni Tarık'la berabersin zannediyorduk.
Ben de Tarık'a bakmaya gelmiştim aslında.
Senin yanında değil miydi? Birlikte doğum gününü kutlayacaktınız.
Tarık'ın acil çıkması gerekti. Bir işi çıkmış da ben de eve gelmiştir diye düşünmüştüm. Ama görüyorum ki yok. Neyse o zaman ben daha fazla sizi rahatsız etmeyeyim. Görüşürüz.
Tamam kızım, tamam. Allah Allah. Ne şimdi bu böyle?
Vallahi bilmiyorum, bana da çok tuhaf geldi.
Yani Tarık bu. Bir toplantısı filan çıkmıştır, bırakmıştır kızcağızı böyle. Ben bilmez miyim çocuğumu? İşkolik çocuk. Neyse.
Sen nereye?
Abla Esin'in yanına uğrayacağım. İçim hiç rahat etmiyor. Hadi görüşürüz.
Ben Esin'den uzak dur, uzak dur dedikçe... Aman, boşuna konuşuyorum vallahi.
Tamam Cengiz amcacığım. Tamam, çok teşekkür ederim. Efendim Buse?
Ne oldu? Tarık'ı bulabildin mi?
Hayır, bulamadım. Eve gitmemiş. Şirkette de yok.
Bana bak, sakın yine o köylü güzelin evine gitmiş olmasın.
Yok canım, daha neler. Yani bunca gerginlikten sonra Allah aşkına olacak iş mi?
Vallahi bilmiyorum Meltemciğim. Doğrusu ben olsam şüphelenirdim.
Yok canım, öyle bir şey mümkün değil. Neyse ben seni ararım sonra, konuşuruz. Hadi öptüm, bay bay. Ya o köylü güzelinin yanındaysa? Şimdi anlarız orada olup olmadığını.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.